Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LUNC Coin'in fiyat grafiğini inceleyeceğiz. LUNC Coin'in güncel grafiğini yorumlayacağız. LUNC Coin'in önemli destek ve direnç noktalarını sizlere anlatacağız. Dilerseniz videomuza geçelim.
Evet dostlar, ilk olarak 12 saatlik grafiğimize baktığımız anda 0.1991 sent bölgesinde belirttiğimiz grafikte kırmızı olarak belirttiğimiz bölgede bir destek bölgesi oluştuğunu ve bu bölgeden geldiği sürece ve yükselişe devam ettiğini görüyoruz. Son hareketimize baktığımız zaman LUNC Coin yaklaşık %20'lik bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Son 12 saat içerisinde yükseliş hareketini 27.91 sent seviyesine kadar yükseltti fakat düşüş hareketine tekrar devam etti. Anlık fiyat olarak 24.84 dolar civarından gözüküyor. LUNC Coin'de beklediğimiz fiyat hareketinin devam etmesi için 33 dolar 0.33 sent dolar seviyesine kadar bir yükseliş hareketi bekliyorum. Kısa zaman diliminde bakacak olursak, orta vadeli de bakacak olursak direnç bölgemiz bu grafikte belirtilen gri bölge olduğunu söyleyebiliriz. Eğer yükselişe devam etmek istiyorsa kısa zaman diliminde bu mavi bölgenin, yani grafikte belirtilen 0.2349 sent bölgesinin üzerinde kalması gerekiyor. Birazdan da kısa zaman dilimlerinde ineceğiz. Eğer yükseliş hareketi devam ederse, yani eğer fiyat <clears throat> hemen çizerek anlatalım. Bu bölgeden gelip bu bölgede yatay hareketini sürdürürse ve daha sonra tekrar yükselişe başlarsa ilk olarak direnç olarak bu bölgeyi takip edebiliriz. Bu bölgeyi direnç olarak ele alabiliriz ve bu bölgeden short konfirmasyonları arayabiliriz. Eğer bu bölgenin altına bir mum kapanışı gerçekleşirse, yani yaklaşık 0.2330 sent bölgesinin altında bir mum kapanışı gerçekleştirirse düşüş hareketini tekrardan 19 sentlere kadar devam ettirebilir. Fakat şu an için LUNC komitesinin haberlerine baktığımız zaman da yükselişin devam edebileceğini daha da yüksek olasılıkla görebiliyoruz. Eğer bu bölgeye fiyat gelirse bu bölgeden dediğimiz gibi 0.2330 sent bölgesinin altında mum kapanışı, 12 saatlik mum kapanışı olacak, stop olacak şekilde işlemler alınabilir. Spot yönlü aranması daha da uygun olacağını düşünüyorum. Böyle bir piyasada volatil işlem, yani long ve short işlemlerden kaçınmak şu an için daha iyi olacaktır. Eğer bu fiyat bu bölgeye gelirse bu bölgelerde yatay hareketini sürdürür ve tekrardan yükseliş hareketine 0.3388 dolar bölgesine kadar devam edebileceğini düşünüyorum. Eğer bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleştirirse, yani 0.35 sent bölgesinin üzerinde mum kapanışı gerçekleştirirse bir sonraki direnç bölgesi 0.3744, ardından 9 saatlik direnç bölgesi olan 0.40 sent bölgesinin direnç olarak takip edebileceğimizi göstermiş oldum. 9 saatlik direnç bölgesi yazmışız. 9 saatlikte de burada bir bearish engulf mum yapısı olduğu için bu bölgeyi direnç bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölgenin de üzerine aşılması halinde yeni bir high seviye, yeni bir ATH yapma olasılığı yüksek olduğunu belirtebiliriz. Daha önce Boost paritesinde Luna 58 59 cent seviyesine kadar yükseliş hareketini sürdürmüş. Eğer yükselişin devam etmesi halinde tekrardan bu bölgenin üzerine atabilir. Fakat daha öncesinde geçmesi gereken direnç bölgeleri var. İlk olarak gri kutumuzu direnç bölgemiz, ardından 0.37 cent bölgemizi ikinci direnç bölgemiz olarak takip edebiliriz. Luna Coin'de, LUNC Coin'de takip edilmesi gereken orta vadede destek ve direnç bölgeleri bu bölgelerdir. Kısa zaman dilimlerine inmek gerekirse hemen 4 saatte de bakalım. 4 saatte de burada gördüğünüz gibi bir kırılım var. Kırılımdan itibaren buraya sert bir düşüş gerçekleştiriyor şu anda. Farklı zaman dilimlerinde de o bölgeye bakalım. Evet, burada da gördüğünüz gibi 2 saatlik zaman diliminde bu bölgede bir bearish engulfing varmış ve ardından kırılmış ve bu bölgeyi breaker bölgeye evrilmiş. LUNC Coin'de bu bölgeye kadar bir düşüş gerçekleştirebilir ve burada bir yatay hareket gerçekleştirebilir. Yatay hareket gerçekleştirirse burada yapacağı bir bullish engulfing mum yapısıyla birlikte takip edilebilir ve ortalama bir konfirmasyon bölgesi aranabilir ve long yönlü işlemler takip edilebilir. Nereye kadar gerçekleştirebilir? 0.3388 dolar sent bölgesine kadar yükseliş hareketini gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bu mavi bölgeden yaklaşık %40'lık bir yükseliş hareketi gerçekleştirmiş olacağını düşünüyoruz. Eğer düşüş hareketi mavi bölgeye gelirse ortalama olarak 0.23 sent bölgesinin altında 4 saatlik mum kapanışı stop olacak şekilde long yönlü konfirmasyonlar aranabilir. Aynı zamanda da aşağıda da siteye yazdığımız analizimizde neler olabileceğiyle alakalı detayları anlattık. Eğer yazı olarak da okumak isterseniz orada da yazımızı okuyabilirsiniz. LUNC grafiğinde kısa ve orta vadeli analizlerimizi sizlere aktarmış olduk. Günlükte de çok güzel bir yapı içerisinde. Dün yaklaşık %20'lik bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Günlük mumunu %18 yükseliş mumuyla kapattı. Aynı zamanda burada da daha önceki yayınlarda ve Twitch yayınlarımızda ve YouTube'da attığımız içeriklerde de anlattığımız gibi bullish engulfing mum yapısı olduğu için bu bölgeyi şu an destek bölgesi olarak takip ediyoruz ve bu bölgeden yükseliş hareketini sürdürmeye çalışıyor. Yeni zirve olarak bekleyeceğim seviyeler ilk olarak 0.3388 sent bölgesi, ikinci bölgemiz olarak 9 saatlik direnç bölgesinde bulunan 0.42 sent bölgesine kadar LUNC Coin'de bir yükseliş hareketi bekliyorum. Tabii ki de bu hareketin gerçekleşmesi için 0.23 sentin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi lazım. 0.23 sentin altında mum kapatmaması gerekiyor. Eğer bu bölgenin altında mum kapanışı gerçekleştirirse 0.20 sentte de bir destek bölgemiz var. Bu bölgeyi de destek bölgesi olarak takip edebiliriz. Ekranda çıkacak kartlarda daha önce bahsettiğimiz Bullish Engulfing ve Bearish Engulfing mumların ne olduğu ve nasıl çizilebileceği ve nasıl, nasıl takip edilebileceği ile alakalı videolar anlatmıştık. O videolara detaylıca bakabilirsiniz. LUNC Coin'de grafik analizimiz şimdilik bu kadardı. Bizleri takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.